Biz parti yapmak. Parti mi yapmak istiyorsunuz? Evet! Bakayım Ayşe sen makyaj mı yaptın? Nazlıya da bakayım. Ayşe gel bakayım. Nazlı bakayım yüzüne. Bakayım Nazlı makyaj yapmış. Allah'ım gözlerini almış. Ayşe bakayım sana. Senin makyajına bakayım. Ayşe gözlerini kapat. Ayşe ne yaptın kendine? Allah'tan beri makyaj yapmamışsın kendine. Ne istiyor? Ne istiyor? Paletiniz mi? Nazlı senin de orada büyük paletin var. Siz makyajları yaptınız, parti mi yapmak istiyorsunuz? Evet. Parti malzemeleriniz mi yok? Mi? Beril parti malzemeleriniz mi yok? Evet. Aa ben buldum kendi malzemelerimi. Bak Allah'ım parti malzemeleri alıp geliyorum, bekleyin. Lütfen bize parti malzemesi alabilir misin? Alamazsan yoksa sihirle geçeyim. Ama Beril dışarı çok soğuk ve hava kararmaya başladı Olamaz, artık. Sihir. Durun bir, yol, bir yolunu düşünelim. Şu kızlar hala makyaj yapıyor. Biraz bunlara bakalım. Nasıl yapıyorlar? izleyelim. Evet Ayşe'den makyaj videoları arkadaşlar. Ayşe, Nazlı kırmızı giydi diye kırmızı mı sürüyorsun? Yok. Beret sen de yapıyor musun makyaj kendine? Yapmıyor musun? Nazlı bakalım. Her yerine sürmeyin ama. Bakayım Nazlı. Yeter yeter yeter. Nazlı yeter yeter. Aşkım. Tamam, bakalım Nazlı makyajına. Neyse hadi kızlar ben... Siz bu odadan çıkın. Siz bu odadan çıkın. Ben bir e, çözüm düşüneceğim tamam mı? Neyse ben kızlar bir şeyler düşüneceğim. Siz bu odadan bir çıkın. Ben bir şeyler bulacağım tamam mı? Arkadaşlar ben şimdi kızlara sihir yapacağım. Daha sonrasında parti malzemeleri gelecek. Hokus pokus parti malzemeleri gelsin. Ve parti malzemeleri geldi. Kızlara şimdi göstereyim. Kızlar gelin bakalım parti malzemeleriniz geldi. Kızlar parti malzemeleriniz geldi. Hadi bakalım takın. Bir de gözlükleriniz var. Gözlüklerinizi de takayım ben size. Sonra parti yapıyoruz tamam mı? Aa bu kızlar partiye hazır. Kimin doğum günü partisi ben kızlar? Doyacağım. Beril'in mi? berili iki doğdun o zaman. 7 yaşına giriyorum. 7 yaşına giriyor Beril. Evet mutlu yıllar verir sana. Beril sana. Kocaman alkış Beril'e. Şimdi kızlar ben size müzik açayım oynayın tamam mı? Müzik açmadan mı oynayacaksınız yani? Ayşe oynamaya başladı, Nazlı da oynuyor. Beril de oynuyor, müziksiz oynuyor bunlar. Ay kim? şapkası düştü? Ayşe'nin düştü. Ayşe hemen al. Hayır Nazlı atma. Tamam. Evet seni açacağız şimdi Beril bekle. Hemen doğum günü şarkısı açıyoruz sana. Evet şimdi parti başlasın o zaman kızlar. Evet. Şapkaları düşüyor bu kızların. <laughs> ya bütün hepsinin de şapkaları düşüyor. Beril tutup tutup. Ayşe çıldırdı. <laughs> Beril de çıldırdı. Diyorsun. Ayşe tenge tenge yapıyor. Kız var ya. Nazlı şapkasını taktı. Evet. Yeni Arkadaşlar aslında bugün Beril'in doğum günü değil. Kızların canı parti istediği için biz öyle gelişigüzel gelişi güzel bir de, kutlama yaptık. Yarın benim doğum günüm. Doğum günün olunca pastalı bir kutlama yaparız. Değil Senin doğum günün de. yazın. De. Sıcak, de. sıcak de. Baba, olunca. Açalım. Arkadaşlar. Açalım de. Çok. Lütfen siz bu videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. 100.000 like alın 100 like lütfen. Ooo Beril. Tamam Kapatma. Evet Beril için beğenilere basın Beğenil arkadaşlar. Be. Abone ol. Evet abone tamam. ol. Kıyamam Beril. Kıyamam Beril. Arkadaşlar sana gönderir lütfen. yazıları kanalımıza abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Hoşçakalın. Sıra Nazlı'da. Nazlı'ya yapıyoruz.